Bahis T V'den herkese merhaba. Bir maç günü programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Okan Koç ve Levent Ümit Erol var.
Merhaba.
Pazar ve pazartesinin maçlarını konuşacağız. Fenerbahçe'nin bay geçtiği bir hafta.
Evet.
Levent Ümit Erol biraz rahatlamıştır. Fenerbahçe ile ilgili soru gelmeyecek.
Yani.
Sakin.
Neden yani? Yani neden yani? Geçen haftayla oynanan geçen maçla ilgili mi yani?
Başakşehir maçını sormayacağım abi sana. Fenerbahçe Başakşehir.
Neden sormayacaksın?
Sorayım mı?
Soracaksın tabii abi.
Sorayım mı abi?
Sonuçta objektif yorumcu abilerimizden bir tanesi, haberci abilerimizden bir tanesi. Onun da yorumlarını ben mesela hakikaten merakla bekliyorum açıkçası.
Maç önü seninle program yaptığımızda Fenerbahçe kazanırsa işler değişir Fenerbahçe için demiştin abi.
Yok, o şimdi oradan başka bir top atmak istiyor. Onun, onun amacı onun amacı aslında maç yorumundan ziyade hakem yorumunu bekliyor.
Yo, Okan abi maçı sordu.
Hakem için bir kere de doğru mu?
Ben maçı maçı sordum ama.
Hakeme mi? Hakemle ilgili neler düşündüğümü soruyorsun aslında.
Şimdi şimdi bir şey soracağım.
Doğru mu?
Hayır hayır abi, kesinlikle öyle bir
Ben öyle anladım.
Gustavo nasıl oynadı diye sordun.
sen sen. Hayır bu ya hayır, genel olarak takım nasıl oynadı? Onunla ilgili yani senin yorumlarını çok merak ediyorum. Hakemin performansını da tamam sordum, istedin sordum, al sana.
Hakemle girelim Okan'cığım. Hakemle girelim.
Evet.
Hakemin anlatılacak bir şey yok. Biz bunu yeni de söylemiyoruz. Maçlık doksan dakikalık konuşmuyoruz. Ben bu sektöre girdiğimden beri bu hakemleri anlatıyorum.
Hakem.
Bu hakemler yeteneksiz. Bunu her programımızda söylüyoruz.
Ben katılmıyorum.
Yetersiz.
Yetersizlikle yeteneksizliğe karışım katılmıyorum açıkçası.
Ne abi?
Bitirsin ondan sonra ilave edeceğim lütfen. Lafını böldüm, kusura bakma.
Saygılarımı sunuyorum. Lütfen sözümü kesmezseniz Okan Bey çok
Ama bir,
Estağfurullah, bir daha özür dilerim.
sevinirim.
Özür dilerim.
bir dipnot düştü o yüzden.
Özür dilerim.
Dipnot düştü. Tamam, onun da görüşleri çok önemli. Ben kendi görüşümü söyleyeyim. Ben hakemlerin yeteneksiz, yeterli olduğuna inanmıyorum. Çözümün Merkez Hakem Komitesi başkanlarının değiştirmek olduğuna da inanmıyorum devamlı. Konu hakemlerimiz yeteneksiz. Ben buradan federasyonun yerinde olsam ne yaparım biliyor musun? Bunu yıllardır söylüyorum. Futbol Federasyonu nezdinde eski futbolculardan ama amatör futbolculardan mutlaka belli bir kriter koymak lazım.
Futbol oynamış.
Futbol oynamış insanları, çünkü profesyonel dünya inanılmaz da para kazanıyorlar.
Evet, çok iyi para.
Hakemler çok güzel para kazanıyorlar. Yeteneksizler çünkü hiçbir tanesi futboldan gelmiyor.
Evet.
Futboldan gelenleri sahanın içine, sahanın içine atarım.
Akraba olanlar geliyor şu an.
Bir, Başakşehir maçının hakeminin anlatılacak, konuşulacak bir tarafı yok. Ben ve diğer Fenerbahçeliler de zaten farkında.
Ama Sayın Başkan Ali Koç, işte teknik direktör hakkımızla kazandık açıklamaları geldi Fenerbahçe'de.
Fenerbahçe o kadrosuyla sekiz dokuz eksiğine rağmen çıkıp Başakşehir gibi bir takıma karşı mücadele, savaş, reaksiyon bunların hepsini göstermesi gerektiğini söylüyor, verdi.
Fenerbahçe'de iyi mücadele etti. İyi mücadele etti. Verdi.
Maç Oyunda iki bir duruma gelirken de Fenerbahçe öndeydi. Fakat maçın kırılma anı maçın on ikinci dakikasında Luis Gustavo'yu atacaksın. Bu seni ilgilendirmez.
Orada hani hafif topa dokundu diye mi atmadı?
Sen hakem olarak atacaksın. Luis Gustavo olur, Edin Visca olur, Falcao olur, hiç fark etmez burada. Takım da fark etmiyor. Sen görevini yapacaksın. Senin görevin maçı iyi yönetmek.
Bu arada tecrübeli bir hakem Cüneyt Çakır çağırdı gel kırmızı diye ama o muhtemelen çok böyle ağır çekimde bizim anladığımız, yani hakeme sorsak şu an Bahattin Şimşek diyecek ki bence Gustavo hafif topa dokunup gidiyor diye
Çağırdı. Bak o maçın, o maçın, o maçı bir dakika.
Sevgili Emre Zabunoğlu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O maçı Gustavo'nun babası seyretse kırmızı verir.
kırmızı. Ama Gustavo çok itiraz etti.
Babası yönetsin.
Ne olursa olsun sevgili Emre.
Ha.
Gustavo Sarı'ya bile itiraz etti.
Evet, ya olabilir. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben bir yeteneksiz olduklarına kesinlikle katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Böyle bir teknoloji var değil mi kardeşim? Her yer kör gözün parmağına gözlerine sokuluyor değil mi?
Evet.
Ben her zaman söylüyorum, iyi niyetli olduklarını düşünmüyorum. Farklı şeyler mi düşünüyorlar? Farklı havada kafada mı yaşıyorlar? Her neyse. Şimdi Gustavo'nun pozisyonu uçaktan da baksan o pozisyonun kırmızı kart olduğunu herkes söyler.
Zaten dikkat etsen abi tepeden bir kamera açısı var, oradan da.
Fark etmiyor. Nerede? Onun ağır çekimiymiş, o çekimiymiş, o çekim, hiçbir şey yok abi. Orada direkt taban kalkıp adamın kaval kemiğine şiddetli bir şekilde yani darbesi var.
Evet. Allah korusun kırabilirdi de yani,
Kim ne derse desin.
Evet.
Ben hakemlerin, ben hakemlerin yeteneksiz olduğuna kesinlikle katılmıyorum.
değil mi o?
İyi niyetli olduklarını düşünmüyorum. Neden? Gustavo'nun benzeri pozisyonlar, birçok pozisyonları bu hakemin geçmiş dönemlerine baksak kırmızı kart verdiğini görürüz.
Evet.
Vardır yani, araştırsak, arşivlerine baksak vardır, görürüz. Yani Levent abinin dediği gibi kardeşim, o pozisyonu vereceksin. Ne olursa olsun. Fenerbahçe on kişi de yener, on bir kişi de yener. Yenilir de kazanır da belli.
Evet.
Daha ligin başı. Sen insanların kafasında artık öyle bir e, soru işareti bırakıyorsunuz ki M H K olarak, hakemler olarak, yani federasyon olarak insanlar artık size hiçbir şekilde ne inancı ne güvenci kaldı. Kalmıyor kardeşim.
Okan abi katılır mısın? Şey, e, maçın hakemlerde şu var. Maçın skoruna göre karar veriyorlar. Bence mesela Fenerbahçe orada önde olsaydı atmıştı Gustavo'yu.
Bak, katılıyorum. altmıştı. Geçelim hakikaten maçlara geçelim.
Maçlara geçelim. Antep Alanyaspor Pazar çok önemli bir maç. Antep inanılmaz gidiyor.
Evet.
Sumudica ile beraber. Alanyaspor'da da bir düşüş var. Sadece Beşiktaş'ı yendiler son dönemde kendi evlerinde.
Evet.
E, son haftada attığı e, yani öncesinde de vardı.
O maçtan sonra büyük düşüş gösteriyorlar.
Sonrasında da düşüş var. Bu Malatya ile içeride berabere kaldılar. E, bu haftada da artık liderliği verebilirler. Çünkü çok formda bir e, Gaziantep'le oynayacaklar.
Şu anda eldeki imkanlara göre Türkiye'nin en formda hocası ve takımı.
yirmi dört puan. Yani zaten yakalarsa yenerse Alanya'yı yakalıyor Antep.
Evet, bir maçı da eksik zannedersem. Değil mi?
Evet, Antep'in. Yo, evet, Alanya'dan eksik.
Bir maçı eksik.
Evet.
Yani yoksa gizli lider.
Evet, gizli lider.
Gizli lider. Ligin en iyi teknik direktörü şu anda.
Yenilmiyor. Bir yıldır içeride yenilmiyor.
En formda. Evet. Çok iyi futbol oynatıyor. Takım çok seviyor onu. Bazı hareketlerini biz de Okan'la olan programlarımızda da bazı hareketlerini
Abi on iki haftadır baktım yenilmiyor. on
Evet.
bazı hareketlerini biz de biz de tasvip etmiyoruz ama şeker gibi bir adam aslında.
iki haftadır berabere kalıyor. Kazanıyor. on iki haftadır yenilmiyor.
Biz istiyoruz ki yani bu kadar güzel sahaya futbol yansıtıyorsun. Sen iyi bir teknik direktörsün. Herkes seni sevsin. Bırak sen patik ol birazcık.
Ama bazı hocaları işte Mourinho da öyledir ya, kendi taraftarı sever, kendi taraftar
He, şimdi bu adam bu imkanlarıyla ligin zirvesinde gizli lider.
gizli.
Hakkıyla gelmiş. Her maçını hakkıyla kazanmış.
Abi Beşiktaş'a üç attı, Fener'e üç.
Hakem tartışılmayan bir Galatasaray maçından sonra yenilmedi zaten.
Evet.
Şimdi bu maçta Alanyaspor'u da şimdi kötü gidiyor iki üç maçtır diye yerin dibine sokmak bize yakışmaz. Ee, doğru değil. Çağdaş orada çok güzel işler yapıyor.
Bu arada seni tebrik ederim abi. Malatya maçını yenemezler dedin.
Dedim çünkü Malatya'da da çok iyi bir hoca var.
İki buçuk alt dedin.
Yani o da bu ligi çok iyi tanıyan Hamza Hoca. Şimdi bu maçta ben şunu söylüyorum. Ben bu maça iki takıma da büyük saygı duyuyorum. İki teknik direktöre de büyük saygı duyuyorum. Bu maçta taraf bahsine girmek istemiyorum. Kendi görüşüm. Ben bu maç iki buçuk gol üstü olur diyorum. Bol gollü geçer diyorum.
Bana da öyle geliyor abi.
Ben ee, şunu söyleyeyim. Antep takımı kontrollü oynayan bir takım. Biliyor Levent abi de çok güzel özetledi. Yaklaşık on iki haftadır da yenilmeyen bir takım.
Evet.
Yani o disiplini, oyun disiplini sahada sergiliyor ama görsel olarak keyif vermiyor. Her zaman söylüyoruz bunu.
Evet.
Yani ben de sevmiyorum abi. Hangi teknik adam olursa olsun, yerli de yabancı da ben maçı izlerken abi o maçı yani böyle yavaş ağır çekim filmler olur ya, sıkılırsın, devre arası sinemaya gidersin bırakırsın. O tarz filmler seyreder gibi maçı seyretmek istemiyorum. Ben tempolu, action, sağdan soldan, soldan oyun varyasyonlarıyla, atak organizasyonlarıyla ben keyifli bir maç izlemek istiyorum, tempolu. Sumudica'da bu tarz bir futbol oynatmıyor. Daha çok böyle kapanan, kontratakla pozisyon.
Ama eldeki kadroyla da alakası var şimdi yani.
Şimdi ya olabilir, bunu daha önce Kayseri'de de yapıyordu. Şimdi eldeki kadroyla değil, Kayseri'de de aynı oyun anlayışıyla oynatıyordu. Daha önceki takımların her neyse. Ben bu maça şimdi Alanyaspor'un neden kazanabileceği ile ilgili birkaç yorum yapmak istiyorum. Müsaade ederse Levent abi araya girmezse.
Tabii ki.
Müsaade eder misin sevgili Levent abi?
Estağfurullah tabii.
Şimdi Alanyaspor'un oyun anlayışı daha çok önde basan, dikkat edersiniz.
Evet.
Bunu Galatasaray'da da Beşiktaş'ta da yaptı.
Çok basıyor.
Üçüncü bölgede doğru yerlerde baskıyla arkadan gelen kaymalarla alanları çok iyi daraltıp hataya sürüklüyor rakiplerini.
Evet.
Gaziantep'e aynı oyun anlayışıyla sahaya çıkarsa ben bu maçı çok rahat kazanabileceğini düşünüyorum Alanyaspor'un.
iki diyorsun abi. Sen de iki buçuk üst dedin.
Ben iki buçuk gol üstü diyorum. Taraf bahsine girmek istemiyorum. İki takıma da teknik direktörlerine saygımdan ötürü. Bence iki buçuk gol üstü bitecek bu maç.
Herhalde bilmiyorum katılır mısınız? Günün herhalde en banko maçlarından bir tanesi Yeni Malatya Erzurumspor. Malatya kazanır diyorum.
Şimdi Erzurumspor Teknik Direktörünü ilk kez biz açıkladık.
Ben sözü size bırakıyorum.
Mesut Bakkal, Hikmet Karaman dediler.
Evet.
Hikmet Karaman çok yakın bir dostum. Yakında da Bahis T V'de olacak.
Ha.
Ee, tabii gelecek. Ee, Hikmet Hoca ile ben konuştum. Teklif var Hikmet Hoca'ya ama görüşmediler. Mesut Bakkal olacağını söyledim. Mesut Bakkal oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ilk Okan da bilir, bu tarz böyle ilk maçlarda hocalar bir doping etkisi yaratırlar.
Mesut Hoca'nın da önemli işler yapar ki. Peki Denizlispor'da ilk.
Yani şimdi Yeni Malatyaspor kağıt üzerinde büyük favori maçta.
Evet.
Ama bu Erzurumspor takımının ilk yarı Beşiktaş'a direncini de unutmayalım.
Evet. Penaltıya kadar.
Yani penaltıya kadar bir direnç sergiledi. Şimdi bu maç böyle çantada keklik maçı mı? Bence değil.
Ama parantez açmak istiyorum. Beşiktaş'a karşı direnç gösterdi. Beşiktaş'ta da şöyle bir sıkıntı var. Açık oynayan takımlara karşı çok rahat skor alabiliyor.
Aşın.
Evet.
Kapalı merkezi kapatan takımlara karşı da sıkıntı yaşıyor.
He.
Ama açmasını da biliyor neticede. Yani Beşiktaş var.
Şimdi şimdi Erzurumspor Beşiktaş'a karşı oynadığı zaman oynadığı gibi Yeni Malatyaspor'a oynamaz.
Evet. Biraz daha çıkabilir.
Alt sıralardan yukarı tırmanması için bir nebze de risk alması gerekiyor Levent abi. Bunu da analiz edip araya sıkıştırsan daha doğru olur diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi ama bir de gerçek var. Malatyaspor da gerçekten haftalardır haftalardır e, İyi oynuyor Malatyaspor'da.
Çünkü şu an dokuz puanda kaldı.
Ben bu maçı evinde ben bu maçı evinde kazanır diye düşünüyorum.
Hamza Hoca'yı ben sana söyleyeyim. Bak ben Hamza Hoca ile e, Denizlispor'da çalıştım. Konyaspor'da Saffet Sus için yardımcısıydım. Muazzam. Bilmiyorum, ben çok seviyorum. Çok kaliteli bir insan. İyi niyetli. Hakikaten çok düzgün bir insan bana göre.
Çok.
Futbolculuğu da çok iyi.
Futbolculuğu da öyle. Çok karakterli bir yapıya sahip, profile sahip. İşte bazı yerlerde dedikodular çıkıyor. İşte Galatasaray'a karşı çıkarttığı takımla işte çok fazla reaksiyon göstermiyor. Ben onlarla ilgili yorumlarda bulunmak istemiyorum ama ben profiliyle ilgili e, bazı şeyler söylemek istiyorum. Futbolu görsel olarak oynatmayı seven bir teknik adam.
Evet, üç forvetle çıkıyor.
Evet, üç forvetle çıkıyor. Pas oyunu, işte üçüncü bölgede risk alan, kreatif oyunculara sorumluluk vermeyi seven bir teknik adam. Ki ben bu maçın favorisi bana göre yine Yeni, Yeni Malatyaspor. Hem kadro kalitesi olarak hem de demoralize olmuş bir Erzurumspor'un en azından alt sıralardan tırmanabilmesi için risk alacak ki Malatyaspor'a risk aldığın zaman da üçüncü bölgede o Tette, Mette, sol tarafta Adem, sağ tarafta şey neydi onun ismi, Umut'la arkadan gelecek desteklerle çok pozisyon bulur.
Evet.
Bu maçı ben Yeni Malatya'nın hatta iki farklı da kazanabileceğini düşünüyorum.
Handikap diyorsun abi. Denizli Ankara Gücü. Bu da alt sıraları önemli bir e, e,
Şimdi Denizli biliyorsun lideri yendi.
evet.
Ee, iyi bir hocası var.
Erzurum'u yendi.
Ben bu maçta Yalçın Hoca ile beraber, Yalçın Hoca çünkü sistem hocasıdır. İstanbulspor'u biliyorsun çok ön plana çıkartan bir hocadır.
Ha. Çok da etki etti. altı puan.
Çok da genç oyuncuları sever. Denizli adına, Denizli'nin altyapısı iyidir çünkü orası açısından da şey. Ben bu maçı Denizli'nin, Ankara Gücü'nü çok seviyorum. Çok sevdiğim bir camia ama ben bu maçı Denizlispor'un zor da olsa kazanacağına inanıyorum. İçeride.
Sen abi.
Ben e, bu maçla ilgili çok fazla öngöremiyorum. Neden? İki takım da yani güçleri denk güç olarak e, değerlendirebiliriz açıkçası. Şimdi Denizlispor'da Alanyaspor yendi, bir nebze havaya girdi. Yalçın Hoca da daha kompakt oynatıyor. Levent abinin dediği gibi sistem teknik adamı. Ankara Gücü'nde acil kazanması lazım. Ankara Gücü'nde de oynadım.
Evet.
Denizlispor'da da oynadım. Yani çok fazla taraf bakmıyorum bu maça. Yani karşılıklı gol olabilir. Ya da berabere bitebilir.
Senin için senin için dostlar iyi oynayan kazansın maçı abi çünkü e, Başakşehir Kasımpaşa İstanbul derbisi.
Yani hayırlısı olsun diyelim.
Moralsiz Başakşehir, yıkkın bir Başakşehir ve eksik olacak bir Başakşehir ama ben herkesin aksine bu maçta e, bir reaksiyon gösterip bu maçı kazanacaklarına inanıyorum.
E, ve eksik olacak. Çok geride kaldılar abi, on beş puan.
Evet. Ya bu maç bence takımın takım ruhunun net, neden e, Okan bu konuyla ilgili gereken görüşmeleri yapacaktır takımda tek tek ve takımda sorumluluk alabilecek kapasitede oyuncular var.
Şu an bayağı geri.
Liderler var takımda. Onlarla beraber ben bu hafta e, Başakşehir'in tekrar geri döneceğine inanıyorum.
İrfan'ı arayacaklardır ama çözüm açısından.
Ya İrfan'ı arar, şey gelir, Visca gelir.
Rafa.
Yani Rafael'in yerine o sağ tarafta oynayan oyuncu neydi daha önce oynayan ya?
Evet. Ee, evet.
Yabancı bir oyuncu. Kaysara mıydı?
Kayseri.
Kaysara gelir. Yani vardı, bilmiyorum sakatlık durumu ne. Ya alternatifleri,
Alternatifleri çok ya. Başakşehir
Ka-
rotasyonlu iyi bir kadrosu var.
alternatifleri çok. Yani o gün yedeklerini oynatsa
Demba Ba gelir. Evet.
He.
yine e, iyi bir takım.
Bu maçın ben de Levent abinin söylediği gibi bir reaksiyon gösterecektir. Geçen hafta hem demoralize olmuş, psikolojik olarak hırslandıklarını düşünüyorum. Belki kendi taraflarından haksız yere mağlup olduklarını düşünerek bir nebze de bu maça daha hırslı, daha etkili, daha karakterli ve bu maçı kazanabilme adına artık o hedefin, o şampiyonluk yarışında ben de varım diyorsa bu maçı muhakkak ki kazan-, kazanmaları gerekiyor ama Kasımpaşa da çok ters takım.
Evet. Evet. Bu arada Fenerbahçe maçında tabii hakemleri konuşuyoruz ama hakeme gelene kadar kendileri de bitirebilirlerdi maçı.
Tabii ki de bitirebilirler.
iki sıfıra gelebilirdi.
Aynen o
O Hasan Ali'nin
Hasan Ali kırılma anı on
Hasan Ali.
Hasan Ali Pusa.
ikinci dakika ama bak işte mesela onları konuşacaktık, anladın mı?
Evet.
Evet.
Okan diyecekti ki ya Hasan Ali'nin kaçırdığı gol ha
Hasan Ali niye çıkartmıyorsun kardeşim
Evet.
çıkartmıyorsun
dışarı mesela, anladın
Evet.
vur vur ama biz biz mecburen mecburen bak Altay'ın mesela mesela maç e, bir birdi zannedersem ya da iki
mı? Vuracağına. Bizi oraya sürüklüyorlar abi.
Crivelli'nin bir bir iken.
birdi Crivelli'nin bir birken buyur abi, yani o kadar güzellikler oldu ki aslında maçta.
Bu arada iki bir oldukta evet.
Fenerbahçe'nin mücadelesi, Başakşehir'in iyi oyunu ilk otuz otuz beş dakika futbolu konuşamıyoruz yani.
Bu arada iki bir olup Rafael kırmızı kart gördükten sonra İrfan'ın bir seksen metre top sürüp götürüp bir sol vuruşu var.
Evet, bravo. Mesela İrfan'ın o güzel kaliteli oyununu, dışarıdan şutları, dönen topla kornerlerde falan o set oyun dediğim.
Mesela bak şunu diyeceğim.
Bunları konuşmamız gerekirken şu anda hep ne yapıyoruz?
Genelde genelde şu da büyük sıkıntı.
Genelde mesela hep hakemleri konuşuyoruz.
Bak şu da büyük sıkıntı değil mi?
Bir dakika. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Çok güzel bir yere değindi. Yani şimdi artık bunları konuşmamamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Konuşmamamız gerekiyor. Yani bunun federasyonda, M H K'de, kimler de artık bunların daha üstü neyse
Evet.
Ya bir örnek verebilir miyim Okan'cığım?
bunların artık bir şekilde abi önüne geçmeleri lazım. Çünkü insanlar farklı yerlere yönelmeye başlayacaklar Levent abi.
Evet.
Sadece Fenerbahçe üzerinden söylemiyorum. Bak Fenerbahçeliler bizi düşman belli etmesin.
Evet.
Belki onların bana göre mesela Thiam'ın pozisyonu şey penaltı.
Penaltı.
yüzde yüz penaltı.
Doğru.
Ama şimdi insanlar ne diyor biliyor musun? Ya kardeşim diyor on ikinci dakikada ben bir sıfır galibim, Gustavo yat, ondan sonra ne olacaksa olsun diyor insanlar. Anladın mı?
Evet.
Evet.
Başakşehirli futbolcular da kamuoyundaki seyirciler de. Bu açıdan da bakıp düşünmek lazım.
Fenerbahçeliler de bunu söylüyor. Fenerbahçe. Ama bak şimdi
Fenerbahçelilere sor, onlar da o pozisyona kırmızı kartlar. Ama şimdi Fenerbahçeliler şu açıdan da bakabilir. Ondan sonra işte e, Gustavo'nun pozisyonu penaltı. İşte Thiam'ın pozisyonu penaltı.
Evet.
Ama insan oraya gelene kadar o derenin altından, o köprünün altından çok sular akar.
ben neyi anlamıyorum biliyor musun? Bak Okan, neyi anlamıyorum? Ben maçın içinde hakemim. Doğru mu?
Evet.
Okan da varda. Okan varda. Okan beni çağırıyor. Hadi bir tane pozisyonda dinlemedi beni. Attı, atmadı mesela Gustavo'yu. Ya Rafael'in pozisyonunda da ya git konuş.
Gitmedi, çağırmadı. Cüneyt Hoca çağırmadı.
Yok yok çağırmadı. Hayır hayır çağır.
Çağırsaydı gider. Normalde çağırması lazımdı.
Dur dur. Hocam çağır yani, anladın mı?
Görmedi, uzaktaydı.
Evet.
Bak şimdi görmedi orada.
Hani tecrübeli hakem tecrübeli hakem çağırıyor diyorsunuz ya Gustavo'ya.
Orada biz bile biz bile mesela televizyonda yanıldık farkındaysan. Rafael yaptı zannettik değil mi?
Evet. Evet.
Sonradan tekrarını izleyince zaten Cüneyt Hoca o an biz izlemeden önce onun tekrarını izliyor.
Son.
O anın çağırması lazım.
Ha çağır.
Neden çağırmadı biliyor musun? Ben seni Gustavo pozisyonunda çağırdım, gelip karar kırmızı kartı vermedin.
Evet.
Ben de seni çağırmıyorum kardeşim. Artık maçın içinde ne yaparsan yap.
Ama ne kadar yanlış yani,
Yanlış oldu.
Boğulursan boğul.
anladın mı?
Tabii ki de yanlış. Hakemler arasındaki diyalog da iyi değil. Ben sana söyleyeyim.
Değil.
VAR'la saha içindeki diyalog da iyi değil.
Değil.
Birbirleriyle çelişkili.
Evet, alt, alt üst aman diyor üst hoca diyor.
Sevmiyorlar birbirlerini.
Aman onun altında ezildim. O da etkiliyor.
Tabii ki de bravo. Aynen öyle.
O da etkiliyor.
O da etkiliyor abi.
Maçlara devam edelim Süper Lig'de.
Edem.
Pazartesi günü dördün maçı Gençler Birliği Kayserispor.
Ben bu maça iki diyorum. Samet Aybaba kazanacak diyorum.
Karşılıklı.
Karşılıklı gol var. Konyaspor, Rizespor.
Bu da güzel maç.
Konyaspor, Rizespor. Ben bu maçla ilgili e,
İlk yarı sıfırı ben söyleyeyim de aradan çıksın.
ben bu maçla ilgili çok zor bir maç.
Çok güzel bir yere değindim.
Değil mi? Çok zor bir maç.
Bence de ilk yarı sıfır. Bence de katılıyorum.
Ama ben klasik böyle Okan da bu işi öğrendi. Okan da böyle hafiften böyle güzel kapıyor bu işi. Karşılıklı gol var diyerek kenara çekiliyorum.
Senden öğrendik abi, ne yapalım?
Antalyaspor, Hatayspor.
He?
Bir.
Antalyaspor bir.
Sana bu arada çok teşekkür ediyorum. İlk yarı dokuz buçuk korner mi olur?
He, tuttu.
sekiz buçuk korner mi olur demiyorsun, bize sormadın. O yüzden teşekkür ederim. Onları siz söyleyin. Çünkü Okan'la ben o konularda bir de bir de demin
Ve düz Fenerbahçe Başakşehir'e söyledim oldu.
Ne demek istiyor bu? Bir dakika ya.
Setenay'ın yayını Setenay yayınında da mesela soruyorlar bak Fulham Fulham Southampton maçı falan.
Hayırdır ya?
Bu Walter Temperton var ya, Walter Temperton.
Şimdi size gireceğim. Bu Premier Lig'e gireceğim.
Ha, oraları bana sorma.
Abi bu arada sana o gün dedim ki dört buçuk üst olur. Banko ilk yarı korner sekiz korner oldu ilk yarıda.
Evet. Şahidim doğru söylüyor.
Evet.
Doğru söylüyor şahidim.
Evet, ben var ya o gece ağladım biliyor musun? Bir baktım gerçekten dört buçuk korner olmuş, ağladım. Tura çıkacaktım Taksim'e.
Ağlayacaksın ha. Ee, Antalyaspor, Hatayspor.
Vallahi seni tebrik ettim ya.
Ersun Hatay diye gidiyor.
Antalyaspor Hatayspor maçı. Antalyaspor Hatay maçı. Ersun Hoca bence bu maçı kaybetmez.
Kaybetmez, üstüne koyarak gidiyor. Ben Ersun Hoca'yı çok iyi tanıyorum. İki dönem çalıştım. Oyun anlayışını, oyun sistemini yavaş yavaş aşılıyor. Dikkat ederseniz ilk geldiği zaman berabere mi kaldı? Mağlup mu oldu galiba? Alanya yok. Mağlup oldu Alanyaspor'a.
Mağlup oldu.
Ondan sonra istediği oyun anlayışını futbolculara aşılamaya başladı ve üstüne koyarak gidecek. Ben bu maçın Antalyaspor'un galibiyete daha yakın olduğunu düşünüyorum.
Yaz ne futbol oynuyordunuz be abi o dönem.
Evet.
Tabii Gençler Birliği'nde değil mi?
Gençler. Uf.
Şimdi ne biliyor musun? O oyun anlayışını, o sistemi oynamak kolay değil Levent abi.
Değil. Çok zor.
Çok tempolu, çok baskılı ve
İnanılmaz.
Basketbol gibi. Futbolun basketbolunu oynatıyor hoca.
ve sana bir şey söyleyeyim. Atletik yapın, enerjik yapın. Hakikaten üst seviyede olman lazım.
Evet.
Bu konuda mütevazı olamıyorum. Çok çabuk, çok süratli oyunculara sahiptik. En başından bir tanesi benle Süleyman Yula'ydık.
Ha.
Uzuyorduk abi. Alıp alıp gidiyorduk. Rakip takım bayıltıyorduk.
Evet.
Ya beş altı oluyordu, ne diyorlardı biliyor musun? Ya gelmeyin diyordu.
Ha.
Yeter diyorlardı ya. Bak yedi gollü biten, sekiz gollü biten bir sürü maçımız var.
Beşiktaş kupa maçı Avrupa'da yaptıklarınız.
dört üçlük maçı. Buradaki maç mesela Avrupa'daki sezon yoktu.
Evet.
Bir önceki sezon.
Ha, bir on.
Tabii e, bir önceki sezon. Ondan sonra Beşiktaş'a transfer oldum. Yani işte Ersun Hoca'nın oyun sistemini anca bu karakter yapısına uygun, bu saydığım özelliklere sahip oyuncularla bu oyun sistemini izleyebilirsin.
Evet.
O sezonun şanssızlığı.
Fenerbahçe'de de şampiyon olduğu sene dikkat et, birçok oyuncu da bu yapıya uygundu.
Evet.
Şimdi Antalyaspor yönetimi bak
İkinci dönem yapamadılar.
Çok doğru iş yaptı.
çok doğru işler yapıyor. Doğru, güzel. Bir de futbol şehri. Ersun Hoca orada mutlu oldu bir defa.
Evet.
Mutlu. Ben Ersun Hoca'nın gelecek vadede bak bu Antalyaspor'u mutlaka hoca ya birkaç sezon içinde e, istedikleri yapılacak diye düşünüyorum. Çünkü Antalyaspor yönetimi uzun vadeli bir anlaşma yaptı hocayla. üç buçuk yıllık bir anlaşma. O yüzden ben Antalyaspor'u mutlaka hocayla Avrupa kupalarına katılabilecek duruma getirecek diye düşünüyorum. Ha bu, bu sezon olmaz ama birkaç sezon içinde hoca burada kalitesini ve tecrübesini
Beşiktaş Sivas.
Ben senin söylediklerinin altına imzamı atarım.
öne atacaktır diye düşünüyorum.
Bu sezonda olma olasılığı yüksek olur. Neden? Her zaman hedefi olan bir teknik adamdır bak.
Evet.
Halı sahada maç olsun, gazozuna turnuva olsun derler ya.
Tabii.
Hakikaten o maçta bile çok hırslıdır. Sağ kenarında hep böyle iştahlıdır.
Evet.
Biz mesela üçü dördü attıktan sonra bazen rehavete kapılıyoruz. Yeter diyoruz. Kenardan bize devamlı sistemde bulunuyor. Hadi devam devam gibilerinden. Çok bir saniye abi, bir saniye.
Fenerbahçe'de Fenerbahçe'de
Bir saniye. Neden katılıyorum? Ya hep lafımı kesiyorsun arkadaş. Ben sana diyor muyum abi? Bak neden katılıyorum biliyor musun Levent abi? Devre arası istediği üç dört transfer yapılırsa Avrupa kupalarına büyük ihtimal gider bence Antalyaspor.
Bu maça da bir diyorsunuz o zaman.
Ben galibiyete daha yakın diyorum.
ben de öyle diyorum.
E, Beş, Beşiktaş Sivasspor.
Beşiktaş Sivasspor. Şimdi Beşiktaş Sivasspor'la ilgili şu yorumu yapmak istiyorum. Şimdi Sivasspor'da Rıza Hoca var biliyorsunuz.
Evet.
Daha böyle kontrollü, tedbirli oynayan bir teknik adam. Ee, şimdi bu maç belki yani biraz daha kontrol oynamasına e, nazaran yani Rıza Hoca'nın kaybetmeme olasılığından dolayı biliyorsun bu tür maçlarda daha böyle farklı bir motiveyle, daha farklı bir motivasyonla oyuncularını sahaya sürer.
Evet.
Ama Beşiktaş hava yakalamış bir Beşiktaş'ın bu maçı daha yakın olacağını, erken gol olursa da gollü bir maç olacağını düşünüyorum.
Ben
Sergen Hoca'nın üstündekinden mi abi üstündeki?
Evet.
Levent Ümit Erol'un üstündekinden Sergen Hoca da giyiyor.
Pardon. Ha pardon abi.
Heh. Beşiktaş'ın ilk yarıyı lider bitireceğini Fenerbahçe maçından önce söylüyordum.
Evet söylüyordum.
Yanılacağıma inanmıyorum. Bu maçı Beşiktaş zor da olsa. Hatta şöyle içime doğuyor.
Şey diyebilir.
İlk yarı beraberlik.
Tam ağzımdan aldım.
İlk yarı beraberlik, maç sonu Beşiktaş.
Korner.
Zor maç. Zor maç. Rıza Hoca Sergen Hoca'ya karşı elinden geleni fazlasıyla ortaya
Kaç korner olur bu maçta?
Kaç korner olur abi?
koyacak. O işlere ben girmiyorum.
<laughs>
O işlere ben girmiyorum. Korner olur, morner olur ama ama bu maçta ben e, özellikle Raşit'ten tempolu bir oyun bekliyorum.
Beşiktaş bol kullanır. Abubakar da etkili olacaktır. Yani e,
Abubakar zaten belli. Zaten ligin şu anda en iyi, yani gol kralı olmasını bırak, çok çalışıyor.
gol kralı. Evet.
Ee, Abubakar diğer golcü golcüler mesela Okan da bilir, egoisttir genelde böyle hep kendi. Abubakar attırmayı da seven bir oyuncu.
Evet.
Yani Abubakar yakaladığı zaman onu çok güzel adaletini sağlıyor.
Takım oyuncusu.
Yani adaletini sağlıyor.
Takım oyuncusu.
Evet, burada benim vurmam doğru olur. Hayır, burada benim vurmam değil, arkadaşım geliyor ona benim. Öyle bir oyuncu. Her takıma lazım bir oyuncu. Şu anda diğer camialarda, diğer büyüklerde Abubakar gibi isteyen, yırtıcı, savaşçı bir santrafor yok. Kimse kimseyi kandırmasın.
E, diyelim çok kısa T F F birinci Ligi de sorayım. Menemen Spor Keçiören Gücü hafta içi hükmen yenildi.
Menemen Spor geçtiğimiz hafta yanlışlıkla e, yanlışlık yaptı. Hükmen yenildi. Keçiören Gücü maçı var. Zor maç. O maçla ilgili gerçekten nasıl çıkacaklar, nasıl edecekler pek bir bilgim yok.
Hoca da kovuldu.
Ama ama e, şunu söylüyorum. Akhisar Giresun maçı. Giresun diyorum.
Bence de Giresun diyorum. Ben de Giresun diyorum.
Giresun diyorum. Adana Spor Bandırma bir diyorum.
Hakan Hoca'yla da iyi bir çıkış yakalıyor. Hakan Keleş devam değil mi Giresunspor'da? İyi bir çıkış yakalıyorlar, evet.
Hakan Keleş evet.
Evet.
Ben şampiyon olacaklarına da inanıyorum. Ee, Adana Spor Bandırma Adana diyorum.
Ankara Spor, Samsunspor, Samsunspor rahat kazanır diyorum.
Senin var mı o kadar? Giresun kazanır dedin herhalde.
Evet, Giresun kazanır diyordum. Ben de Adanaspor, e, Bandırmaspor'a karşılıklı gol var diyorum. Ankara Samsun'a da ben bu maçta da Samsunspor'un galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum.
Ee, Bursaspor, Eskişehirspor.
Bursaspor kazanır.
Bursaspor kazanır. Ben de öyle.
Gençlerini de ayrıca tebrik etmek lazım.
Aynen.
Eskişehir'in gençlerini de tebrik edelim. İki takım da
Eskişehir'in
Evet, ikisi de.
genç.
evet. Evet, iki takım.
Eskişehir de yani mücadele veriyor aslan gibi. Ne yapsınlar? Ellerindeki imkanlar o. Bursaspor'da da sıkıntılar var o anlamda. Ama ben evinde Bursaspor'un bu büyük derbi diyebiliriz. Bunlar iki tane efsane camia, iki seyircili büyük camia.
He.
Ama Bursaspor bu maçı kazanır diye düşünüyorum. Hem kazanır hem üst biter diyorum.
İngiltere'de de Leeds United Burnley maçı var. Leeds düşüşte, bence Leeds kazanır.
Evet.
West Ham Brighton maçı var olabilir. Liverpool handikaplı West Bromwich'i yener. Bilic'i de gönderdi onlar.
İki.
Şampiyonluk yani böyle iki üç fark olabilir. Wolverhampton Tottenham'da da iki takımda da düşüşte. Tottenham Wolverhampton abi sen çok seversin.
Ben onu söylüyorum. Walter Temperton.
Ee, Tottenham kazanır bu sefer çünkü onlar ciddi anlamda düşüşteler.
Bence de kazanır.
Bence de kazanır.
Diğer maçta da Crystal Palace Leicester maçı. Temsilcilerimiz de orada var.
Aynen, bravo.
Ee, Chelsea Aston Villa'yı yener. Everton City'de gol var olur ya da bir buçuk üstten Manchester City galibiyeti diyorum.
Kesinlikle doğru. Ben de katılıyorum.
Ben de aynen sana bütün dediklerine imza atıyorum.
Aynı şeyleri düşünüyoruz.
Bu maçlarda bol bol da korner olur diyorum.
Korner olur diyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı abi?
Yok, teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ediyorum Emre'cim. Sağ olasın.
Daha az hakemi konuştuğumuz maçlar olsa diye.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Ama o imkanı yok herhalde diyelim.
Yani gidişat onu gösteriyor farkındaysan.
Maalesef. Maalesef.
Daha da üstüne koya koya hakemleri konuşacağız. Hep ön planda olanlar hakemler. Maalesef dediği gibi Levent abinin, yani ben artık insanların gına geldiğini düşünüyorum. Yani hakemlerin biraz yani kendilerinin yani o sahanın içinde öz evlatlarının, kardeşlerin, yeğenlerin oynadığı gibi empati kurup o maçı o şekilde yönetmelerini düşünüp ona göre sahaya odaklanıp çıkmaları gerektiğini düşünüyorum. Yazıklar olsun diyorum açıkçası. Yazıklar olsun.
Yılın on biri sorsam hakemleri koyacaksınız <laughs> neredeyse diyoruz ve bir başka maç günü programında görüşmek üzere diyoruz. Bahis T V, Bahis Gazetesi uygulamasında indirin. Orada da kuponlarımız var, simülasyon var. Onları da kaçırmayın diyoruz. Hoşçakalın.